Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyun bulduk. Emir'le Gorilla'dan kaçacağız. Şu an gorilla nerede? Oyuna başladık bir. Gelene kadar biz oyuna başladık şu an. Nerede bu gorilla? Buraya bir tane daha şey lazım. Kapak lazım. Burayı kapatırsak olacak bu iş demek. Yani burası lazerli olacak. Giremeyecek. Ha, buradan kaçabilir. Aa, benim boyum yetmiyor. Uzunum ya. Emir bak, senden büyüğüm ben.
Evet. Buraya nasıl geçeceğiz?
Geçemiyoruz işte. Nerede bu gorilla?
Nerede bu?
Bilmem ki. Gorilla! Neredesin? Ya daha yeni oynadık, yok mu? Öldü mü? Ne oldu?
Ne oldu? Evine mi gitti?
Burada galiba. Buralarda kesin. Oğlum orada gorilla gördüm. Kaç lan. Kafasını gördüm. Kaç kaç kaç. Kaç. Geliyor mu? Yo, gelmiyor. Yes, kazandık. Emir kazandı. Kazan. Aa, şiir çık. Seçeceğim. Şiiri seçin. Çok güzel bir şiir.
Tam seçtik.
Ya ben ne zaman gorilla olacağım ya? Ben gorilla olmak istiyorum arkadaşlar.
Mahvedersin ha, sen prosun. Harbi prosun ha.
Ya Emir bir sus. Hadi baş. Tamam anladık. Hadi başla başla.
Hepimiz yok eder.
Başlıyor. 5 4 3 2 1 0. Hangi harita gelecek bakalım. Herkes de burayı seçti. Başlıyor galiba. Başladı. Başladı. Evet. Aa, kovalıyor bizi ya.
Gorilladan kaçın, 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 kaçın.
Şehirde biz
Abi gel.
gorilden kaçacağız. Hayatta kalmak. Yani bu öldürünce biz goril olmuyoruz.
Abi.
Hayatta kalmalıyız. Oha, bir sürü saniye var lan, yuh. Heh.
Abi hayattayım ben şu an.
Bu da hep bir şey yazıyormuş kafa. Geldi gorilla geldi.
Aa, gorilla benim peşimde. Çekil Evet.
Peşinde mi?
Çekil bek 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 yakaladı.
Aa, seni yakaladı. <laughs> Aa, tuzak da varmış lan, bir tane tuzak koyayım da. Şuraya koyayım. Ha. Ya yanlış yere koydum.
Şurada, şurada, şurada.
Nerede gorilla bu? Kaç da yakalanmayayım. <laughs> Nerede gorilla? Ya önümüze bile çık.
Abi burada.
Bu.
Orada bak burada. Geziyor.
He tamam.
Yoluna keresi.
Biz göremiyoruz ki, sen kameradan izliyorsun.
Yok, yolda abi. Yolda.
Tamam. Aa, arkamızda kaç.
Abi. Abi.
Kaç kaç kaç.
Küçük bir şey istiyorum.
Kaçtım galiba. Kaçtım. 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 Şuraya gireyim. Oh be, sonunda kaçtım. Saklanmalıyım. Burası ne küçükmüş be. Goril orada. Ben neden oraya gidiyorum ya? Kaç kaç kaç. Hayatta kalmalıyım.
Abi burada goril. Bak.
Tamam tamam.
Goril burada. Şu anda adamı öldür.
Ha ben buraya saklandım.
Hadi lan çocuk. Aferin diyeceğim lan çocuk. Hadi lan çocuk. Hadi lan. Hadi lan. Yenersin koçum. Hadi. Çocuk ya.
Kameradan izliyor. Ben camdan görünümüm değil mi ya?
Çocuk.
Ben bakalım.
Hayatta kalıyor çocuk.
Bakalım. Şimdi camdan. Şimdi camdan gözüküyor muyum? Bakalım.
Hayatta kal çocuk. Kalma ya da kalma. Abi goriller yasaktır bak. Abi bak.
Emir beni geliyor.
Goriller yasak.
Emir. Ha tamam anladık. Emir yakalıyor beni, kaç. Aa öldüm ya. Arkadaşlar öldüm ya. Bu nedir ya? Bu nasıl şanstır?
Ya bu ne?
Öldüm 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 ya.
Bu ne? Bu ne?
Bu ne bu ne?
Bu ne? Bu ne?
Aa düştüm.
Bu ne?
Sus bir sus. Hayvanat bahçesini seçin.
Hayvanat mı?
Hı hı.
Hayvan. Oh, goril hayvan.
Herkes de benim yerime geliyor. Ha, seçtiğim yere geliyor.
Abi ama hayvanları öldürür.
Hayvan yok ki, boş orası. Hadi oyna ya, boş boş bakma. Ne diyor? Find the case.
Goriller yasaktı.
Biz neden seçiyoruz? Daha üpür oyuncu gelmedi oyuncular. Ben ağaca tırmanayım o zamana kadar. Hadi yapabilirsin Ahmet, yapabilirsin. Hayır, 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 hayır. Hadi, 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 hadi. Nerede? Hadi çıkmalısın, çıkmalıyım, çıkmalıyım. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Düşüyordum, az kalsın düşüyordum arkadaşlar. Buradan gideyim. Ve kazandım ama çok uzun sürmedi ya bu. Ben neredeyim? Aa!
Düştüm be. Nasıl düştüm?
Tamam.
Emir daha seçmenize gerek yok. Bir oyuncular gelmedi diyor. Bakalım biz kaçıncıyız? Biz yokuz ki. Bakalım burada.
Hadi bitti.
Emir <laughs> az dokuzuncusun.
Hadi. Hadi bakalım.
Sen pro değil.
Abi hadi.
Ha, buraya seçelim. Burası, burası.
Sen de bitince gideceğiz.
Evet, evet, evet. İnşallah burası olur. Herkes geliyor lan. Bu ne ya?
Bu ne ya?
Oo, kaç kişi oluyor?
Oğlum domuzlar. Domuzlar şımarmayın.
Ya Emir sus bir sus. Herkes gelsin işte. Burası seçilsin. 4 kişi oldu hadi. Hadi, hadi, hadi. Üstünde durmayacağız. Üstünde değil.
Ha, sıfır oldu hadi. Hadi bak hadi.
Ve burası seçildi. Fıçı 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 fıçı. Başladı oyun.
Nereye gidiyor?
Bakalım nereye?
Gorilladan kaçıyoruz. Gorilladan kaçıyoruz.
Aa, panik.
Gorilladan kaçıyoruz. Gorilla.
Gorilden kaç.
Abi sen.
Ben de varım. Arkana bak. Buradayım ben. <laughs> Aa, çalılara saklanabilir. Aa, saklanamıyormuşuz. Ha, bu ağaca çıkabiliriz. Emir tuzak da var. He, tuzak kurabilirsin.
Abi ben tuzak kurdum buraya bir tane.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç.
Ya beni öldürüyor. Hep ölüyor.
Ne? Tamam sus bir. Neyse arkadaşlar videoyu bitirin. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.